Analı kızlı yemeğini yapacağım size bugün. Bu yemek Malatya'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Gaziantep'te, e,
Bu bölgenin ismi yok mu acaba? Doğu Anadolu mesela.
Doğu Anadolu bölgesinde, yani mutfağında bulguru kullanan bütün illerde ve ilçelerde, köylerde yapılan çok meşhur bir düğün yemeği de diyorlar buna aynı zamanda. Yemeğimiz üç aşamada olacak. Dışının hazırlanması, içinin kıymanın kavrulması ve tiritinin hazırlanması. Şimdi dışının malzemelerini sayıyorum ben. üç su bardağı düğü, çiğ köftelik bulgur, dört yüz gram yağsız çiğ köftelik et, bir bardak su bardağı irmik, yarım bardak belki koymayacağım ama malzemede hazırlansın un ve bir tane yumurtam var.
Şu.
O iç malzemesi.
Tamam. Ee, sayalım mı?
Evet. Şimdi iç malzememde, e, üç yüz gram kıyma.
Şu.
Evet. üç baş soğan çok ince koyulmuş.
Hı hı.
Bir taba, e, bir kaşık tereyağı, iki kaşık aynı kaşıkla zeytinyağı, bir, e, yarım kaşık salça, biber salçası, yarım kaşı-, kaşık domates salçası, karabiber.
Tuz, karabiber, kimyon.
İsterseniz içine ceviz de koyabiliyorsunuz. Daha sonra da nohutumuz var. Şu anda haşlanıyor ve kemik suyumuz var.
Bunlar ne kadar nohut? Bir kilo mu?
Yok, bir su bardağı nohut, beş bardak kemik suyu.
Hı hı.
Ama yoksa normal suyla da yapabiliyorsunuz. Ben şimdi en önemli şey içinin donması lazım.
Tamam.
Onu yapacağım. iki kaşık da zeytinyağı koydum.
Tereyağı ne kadar da? Bir yemek kaşığı.
Bir yemek kaşığı. Şimdi doğramış olduğum soğanları içine koyuyorum. Yani iki soğanın, üç soğan doğramıştım. Bir tanesini tiritine ayırdım. İkisini kıymanın içe kavuruyorum.
Teferruatlı bir yemek oldu, değil mi?
Evet. Ee, analı kızlının içini, kıymasını daha önceden hazırlayıp dondurmamız lazım. beş dakika kavurmuş olduğumuz soğanın üstüne kıymasını ilave ediyoruz. Şimdi bu aşamada bir, e, uyarı yapacağım gençlere. Tavayı önce iyice ısıttım ocakta. Sonra tereyağı ve zeytinyağı koydum. Biraz ısındıktan sonra soğanları koydum ki ve beş dakika o sıcak tavada soğanlarımı pembeleştirdim. Doğu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Anadolu'da yapılıyor.
Maydanoz ekledik bu arada.
Evet, ben çok az bir maydanoz ekledim. Seviyorum, özel tercih. Siz eklemeyebilirsiniz. Şimdi bu işim soğumaya gidiyor.
Yalnız ben bu analı kızlı hamurundan ve içinden ayırıp içli köfte yapacağım.
Hı hı.
Onu da üyelerime duyurayım.
Evet. Hülyalı Işıllı.
Evet. İçimiz soğurken biz şimdi dış hamurunu yoğuracağız.
İçimiz soğurken. <laughs> Yani analı kız.
Yani kavurduğumuz içi soğumaya bıraktık analı kızın. <laughs> Baharatlarını daha sonra atacağım.
Bu koku da ne böyle?
Anneanneciğim, analı kızlı yapıyorum sana. Gel.
Hülyalı Işıllı. Anneanneli teyzeli.
Gel. Çok seveceğin köfteli bir kaşık biber salçası, bir kaşık e, domates salçası koydum. Bunun içine tuzunu
Tuz ne kadar?
ve kimyon.
Bir tatlı kaşığı.
Bir tatlı kaşığı fazla, yarım tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı kimyon koyuyorum.
Hı, o bol.
Kimyon ham, hazmı kolaylaştırdığı için. Etimizi alıyorum ama önce ben şimdi bu şeyle, salçayla beraber çiğ köftelik kıymamı da alıyorum.
Az yağlı.
Az yağlı değil, hiç yağlı. Çok az.
Ha, öyle mi?
Güzel vermişler. Şimdi ara sıra şöyle su serpeceksiniz. Şunun içine bir bardak irmik katabilirsiniz. Artı bir tane yumurta kırabilirsiniz. Artı yarım çay bardağı un koyabilirsiniz. Bunlarla yaptığınız zaman yoğurduğunuz hamur çatlamadan haşlanıyor.
Hmm.
Bunlar büyüklerin gençlere verdiği tüyolar. Ben de sizinle paylaştım. Ben yoğurarak yapmayı tercih edeceğim. Biraz yorulacağım ama yani yöresel öyle yapıldığı için sizlerle onu paylaşacağım. Ama bunları da söylemeyi boynumun borcu olarak görüyorum. Sır olarak verdiler bunu. Evet, analı kızımızın yoğurmasında ben e, Berna'dan yardım istedim. Çünkü çok ellerim ağrıdı. Biliyorsunuz benim ellerim rahatsız. Berna'cığım sağ olsun bunu çok güzel de hamur yoğurur. <laughs> Berna bak bakalım orada. <laughs> Hamur gibi yaptı gerçekten öyle. Şimdi ikiye böldük biz bu e, analı kızlı hamur.
Evet. Hamur ikiye bölündü. Pardon. Köfte.
Evet. Şimdi ben bundan birazcık daha alacağım. Şundan da alacağım. İçli köfte yapmak için. Efendim analı kızlının şimdi kızlarını, çocuklarını, kuzularını yapıyorum. Böyle ince uzun bir yaptıktan sonra elimde bir, iki, üç, dört şöyle alıyorum. Bakın bunun püf noktası. Yani bu komşularsız, yardımsız yapılması zor bir yemek. Şöyle şöyle yapıyorum. Bakın bu yavrular,
Bunlar şey un.
kuzular,
Un değil mi? Nişasta mı?
un, hafif un şeyleri, kuzuları.
Ha.
Bir de analarını göstereceğim. Kuzum, kuzum. Bizim Konya'da evlatlarını şey yapan Seydişehir'de kuzum diye severler.
Adana'da da analı kuzulu derlermiş buna. Şimdi kıymamızın, donan kıymamızın üstüne evet baharat, karabiber ve az kimyon koyuyorum.
Baharatları. Bir çay kaşığı karabiber galiba.
Kimyonu efendim, tam bir kaşık değil.
Bir çay kaşığı karabiber.
Yarımdan biraz fazla. Yarım kaşık da kimyon.
Tuz. Dur söyleme.
Anneleri yapıyoruz şimdi.
Yani ben daha küçük olduğunu e, düşünerekten şöyle örnekler yaptım. Çeşit.
Yani benim büyük diyor Işıl benim analarıma ama ben bu kadar yapabiliyorum.
Bu anneanne.
<laughs> Evet, ben anneanne olduğum için <laughs> anneanne yapıyorum. Şimdi bakın, yuvarladınız. İşaret parmağınızı biraz su, suya bandırın. Avucunuzun içine döke, basarak.
E, çiğ köfteden ne farkı var?
İçli köfteden değil mi?
Ha, içli köfteden.
Yani işte içine nohut olması, içli köfte şey içli köftenin içinin cevizi olması. Bu yemek de bazı yörelerde buna da ceviz koyuyorlarmış ama ben Malatyalı dostumdan öyle öğrenmedim.
Bilmiyorum.
Evet, analı kızlarımızı yaptık.
Anneleri. Hı hı.
Şimdi tiritini yani salçalı suyunu yapıyorum ben.
Bekledi ama değil mi bir süre?
E bekledi tabii. Çorba kaşığı tereyağı, iki çorba kaşığı zeytinyağı da bir tane soğanı kavuruyorum ince ince. Bu arada da et suyumu kaynatıyorum.
Burada et suyunda nohut pişecek herhalde.
Evet. Hayır, et suyunda. Şimdi benim et suyu olduğu için ben e, et kullanmadım. Şimdi bu yörede kemikli etle pişiriyorlar nohutu. Sonra etini alıyorlar, başka bir yemekte kullanılıyor. E, suyuna bunlar sarılıyor. Ben e, et suyum vardı, onu değerlendiriyorum. Kaşık domates salçası, kavrulmuş olan soğanın üstüne bir kaşık da biber salçası.
Ne istiyorsun?
İyice kavuruyorum bunları. Şimdi burada tritim yapılırken et suyum kaynadı. Buna ben bütün önce anaları atıyorum. Haşlıyorum, gel. Birazcık tuzumu. Haşlanmış bir bardak nohutumu koyuyorum. Ve üç bardak, üç su bardağı da su döküyorum. Bir bardak daha gider. Az oldu suyu bunun. Bir bardak daha su ekliyorum.
Nohutumla beraber bu kaynayacak. Burada da analarım pişiyor.
Hepsi kısık ateş mi ikisinin altı da?
Hayır. Aman Allah'ım.
Harlı ateş mi olacak?
Evet.
Ne yapıyorsun? Çekim mi yapıyorsun?
Şimdi analarımız bitti. Çocuklarım. Bu tirtimizin içine bir kaşık nar ekşisi, erik ekşisi, koruk ekşisi, evinizde ne varsa. Hiçbir şey yoksa limon tuzunu ıslatın. Aman.
Tirit şeyin üzerine dökülüyor bu anne ve kızlarının.
Evet. Şimdi bu triti tenceremizin içine döktüm ve hemen servis yapacağız.
Hı hı.
Ve şimdi bu normalde on on iki kişi aileyi doyurabilecek bir yemek oldu. Artanını süzgüye alacağım. Suyunu ayrı, köftelerini ayrı saklayacağım. İçinde kalırsa patlama olur. Tekrar ısıtıp yiyeceğiz. Bu kadar da içli köfte yaptım Işıl çok sevdiği için.
Bunların şeyi fark aynı değil mi? Yöntem sadece yağda kızaracak.
Aynı. Bir kaşık dolusu naneyi yakıyorum. Hemen altını söndürüyorum.
Bir yemek kaşığı tereyağı değil mi?
Evet. Yarım kaşık.
Hmm.
Şu şeyi alabilir miyim?
Nedir o?
Bezi.
Hmm.
Vallahi. Evet, analı kızlı yemeğe hazır. Analı kızlımız pişti. Servise hazır. Afiyet olsun.